Merhaba çocuklar, ne yapıyorsunuz?
İyiyiz öğretmenim, sizden ne haber?
Ben de iyiyim. Şimdi adlarınızı söyleyeceksin sen.
Meryem.
Sen.
Ezgi de. Ezgi.
Aferin size. Sen Maviş, Maviş.
Onun ben
Furkan, sen Sezer.
Ben küçüksün.
Furkan, Sezer. Çok güzelmişsiniz ha.
Ama ama kaybı. Evet, kaybı.
Evet, şimdi sınıfınızı bir çekeyim ben. Duvarlarınız çok güzel. Burası öğretmeninizin odası mı?
Evet öğretmenim, sizin için yaptık biz burayı.
Yeri mi? Ay canlarım benim.
Her şeyi koyduk. Evet, müdür de bize yardım etti. Aferin size çocuklar dedi. Çok güzel yapmışsınız. Çok güzel yapmışsınız öğretmenlerin odan, odanızı.